Ah yeter be. Oyun yapacağız ve bunu göreceksin dostum. Evet, orasını göreceğiz. Orası kesin. Gelin. Gelin. Ben sen cidden başarabilirler mi? Ne? Cidden başarabileceklerini mi düşünüyorsun? Ee, şey merak etme. Onlar bir avuç beceriksiz. Ne? Ben Süleyman. Ben Salih. Ben Hüsam. Tanıştığıma memnun oldum. Evet, şimdi bir oyun yapmak istediğini duydum. Ve ben de buna katılmak istiyorum. Katılabilir miyim? Tabii ki katılabilirsin ama yapacak birini bilmiyoruz. Cidden mi? Gidebilir miyiz? Tabii ki dostum. Her zaman gidebiliriz ona. Evet, hadi o zaman. Evet, yapacağım. Hey. Evet dostum. Hadi bakalım. Bir saniye. Tabii ki de. Oo, oh, sırtım. Neyse. Hadi başlayalım. Evet, başlasak iyi olacak. Oyun nasıl bir oyun olacak? Ya şöyle bir oyun olacak. Sıkıcı bir konuşmadan sonra. Evet kardeşim, oyun neredeyse bitti. Şimdi son grafiklerini yapıp senin telefonuna yollayacağım. Siz isterseniz gide koyun. Bu harika bir haber. Hadi gençler, yavaştan kalkalım. Evet, güzel olur. Hiha! Sakin ol. Ya pardon, bir anda çıktı. Neyse, hadi gelin gidelim. Eh, neyse, benim de daha önemli işlerim var, onlara döneyim. Eh, evet şimdi ne yapacağız, ailemizden izin alacağız. Ne hanım? Ne var be, çay kaynatıyordum. Bu oyun yapacakmış. Hey oğlum, insanların yüzüne nasıl bakarız, bizi hiç düşünmüyorsun ama. Oğlum. Evet ya. Kahvedekiler seni sorduğunda ne diyeceğim? Oyun yapıyor mu diyeceğim? Saçmalama. Ya ben git odana, cezalısın. Bugün seni görmek istemiyorum. Hepsininki aynı şeyi söyledi. Ertesi gün. Onları dinleyecek miyiz dostum? Alay mı ediyorsun? Onları yarın o adama teslim etmek zorundayız dostum. Evet, hadi.